Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tam kapanma dedi. Tam kapanma tarihlerini açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Gündeme ilişkin değerlendirmeler yapan Erdoğan ardından koronavirüsle mücadele kapsamında alınan yeni kararları açıkladı. Erdoğan 29 Nisan 2021 yani Perşembe akşamı saat 19.00'dan başlayıp 17 Nisan 2021 Pazartesi gününe kadar sürecek tam kapanmaya geçiyoruz dedi. Evet, tam kapanma bu şekilde dostlar. Tam kapanmamızın tarihi 29 Nisan 2021 yani Perşembe akşamı saat 19.00'da başlayacak olup 17 Mayıs 2021'e kadar sürecek, yaklaşık bayağı bir gün var burada. 18-19 günde yaklaşık bir kapanma var. Uzun bir kapanma bizi bekliyor. Ona göre hazırlıklarımızı yapalım. Tabii ki de evlerimizin dışarılarına çıkabileceğiz ama uzak yerlere, iş yerlerimize gibi bu tarz izin kağıdı olmayanlar gidemeyecek. İzin kağıdı olanlar, izni olanlar tabii yapabilecek. Evet, her türlü son dakika gelişmelerini paylaştığımız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.